Merhaba arkadaşlar, bugün Z rot değişimini göstermeye çalışacağım. Öncelikli olaraktan tekeri açıyoruz. Ee, teker açtıktan sonra Z rot burada. Bunun nasıl açıldığını size göstermeye çalışacağım. Araçta tıkırtı ve gıcırtı sesleri gel- gelebilir. Ee, manevralarda araç kontrolünü kaybedebilirsiniz. Önemli bir parça. Virajlarda e, ve buzlu zeminlerde yol tutuş kabiliyeti azalabilir. Evet, değişim işlemini gösterelim. Öncelikli olarak şuralara pas sökücü sıksanız açılması biraz daha kolay olur. Ee, bazen zorlayabiliyor. Şöyle tutalım. Şuraya göster. Evet. Burayı çıkardık. Alt tarafı şu, şu aşağıya göster. Orayı önceden açmıştım. Şöyle. Gördüğünüz gibi lastikler artık gitmiş. Evet. Gördüğünüz gibi tamamen gitmiş. Yenisi de burada. Gördüğünüz gibi sert oluyor. Ee, bir de bunu takarken açtığınız zaman e, aradaki mesafe yer aşağı doğru gelebiliyor. Onun için şuraya şurayı gösterelim. Şuranın altına kirko koyup şu şekilde biraz kaldırabilirsiniz. Takması daha rahat olur. Şu şekilde. Evet, yenisini takıyoruz. Önce aşağıya takalım, sonra yukarı. Evet, cıvatalarını takıyoruz. Öyle sıkmanız gerekiyor. Normalde açılırken e, o şekilde açılmadı. Ama sıkarken şu şekilde T otuz, evet T otuzda tutup sıkmamız gerekiyor. İki tarafı da bu şekilde tutup sıkabilirsiniz.
Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer kendiniz evde değiştiriyorsanız özellikle güvenliği elde bırakmayın. Kirko tek başına yeterli değildir. Taş ve lastiği altına koyabilirsiniz. Evet, aşağı tarafta bu şekilde sıkıp işlemi bitireceğiz. Arkadaşlar aşağı tarafı da sıkalım. Şu şekilde. sekiz. Evet, bunu da bu şekilde sıktıktan sonra tekerimizi taktık mı işlemimiz tamamdır. Önce şu kirkoyu çıkaralım aradan. Evet, bu aşağı yukarı kaldırmak için bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ilk bijonları sıkarken elle yerine yerleştirin. Direkt sıkma makinesiyle yapmayın. Diş sıyırabilir. Hepsini önce bir oturtuyoruz. Evet.
Sağlam olması için bir daha şöyle kontrol ediyoruz. Çok iyi sıkmamış gördüğünüz gibi. İndirip bir daha iyi bir şekilde sıkıp e, işlem bitireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.